Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şu an niye böyle başladım diye video soracak olursanız arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'de sizlere yeni aldığım telefonumu, cihazımı deneyeceğim arkadaşlar. Cihaza geçmeden önce bir iki gün önce paylaştığımız YouTube videosunda iki tane üç yüz yirmi beş U C'lik çekiliş yapmıştık arkadaşlar. Bu çekilişin birini şu an üç yüz yirmi beş U C çekilişinin bir kazananını çekiliş yapacağız arkadaşlar. Ve sizlerin göz önünde canlı olsun diye yapmak istiyorum. Ya eski takipçilerimiz zaten biliyordur verdiğimiz U C'yi veya veren arkadaşlarımız yorumlarda daha önce U C kazandıysa bizden kendini belli ederse sevinirim. Ben yine de şimdi yeni abone olan arkadaşlarımız var ve inanmayan arkadaşlarımız da var. Çünkü çok fazla izlenime göre çok az katılan olmuş. Onun için arkadaşlar şuradan çekilişimi yapacağım. Bu diğer üç yüz yirmi beş U C çekilişine nasıl katılabilirim diye soracak arkadaşlar da olursa kanalımıza abone olup bildirimleri tüm olarak açtıktan sonra arkadaşlar videonun yorum, videoyu beğenip videonun yorumlar kısmına bir mesaj, bir de I D'nizi bırakırsanız arkadaşlar siz de çekilişe katılırsınız. Bu videoda da yine bir adet üç yüz yirmi beş U C çekilişimiz var. Şimdi buradan hemen çekilişe başlıyorum arkadaşlar. Bir elimle çekiyorum, bir elimle de şu an bilgisayarı kullanmak zorunda olduğum için biraz zorlanıyorum. Şuradan hemen çekilişi başlat diyorum. Çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Bakın sizlerin yorumları hep sizlerin gözü önünde açıklanıyor. Hemen Midas Buy'dan da hemen çekeceğiz arkadaşlar. Sahna, Sahra Nur, Nurmedavo kazanan arkadaşımız bu. I D'sini girelim, hemen U C'sini atalım arkadaşlar. Şuradan cüzdanınız yüz yirmi sekiz lira. Tamam. Nick yine aynı. Bakın arkadaşlar şuradan alışverişi tamamla diyorum. Siparişiniz alındı. Siparişlerin sayfasına gidin diyor. Bizi puanlamak çok iyi, puanla diyelim. Çık. Arkadaşlar aldık. Birazdan teslimat hesabına geçer arkadaşımızın. O eğer bu arkadaşımız da videoyu izliyorsa bu videoyu da yorumlar kısmına yorum yaparsa U C'm geldi diye çok sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuna geçtik. Yeni cihazımın önce grafiklerini, grafiklerini gösteriyor. Onları göstereceğim. Onları göstermeden önce de yine şuradan hatırlatma yapayım. Bu videomuzda da üç yüz yirmi beş U C'lik bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm olarak açtıktan sonra yorumlar kısmına I D'nizi bırakmanız yeterli arkadaşlar. Bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi öncelikle hemen telefonumuzun grafiklerine gelelim arkadaşlar. Grafikleri neyi destekliyor? Grafiklere geldiğimizde arkadaşlar savaşta veya lobiye döndü göstereyim ben size. Akıcıda arkadaşlar altmış F P S destekliyor. Dengeli de altmış F P S destekliyor. De onlara geçmeden önce telefonumuzun ne olduğunu söyleyeyim. iPhone on üç kullanıyorum arkadaşlar. iPhone on üç aldım sıfır olarak. otuz dokuz bin liraya aldım. Başlıkta da kırk bin lira yazıyor zaten. otuz dokuz kırk bin lira arkadaşlar cihaz. Ekranı altmış hertz olduğu için altmış hertz'e kadar destekliyor. yüz yirmi hertz'i desteklemiyor arkadaşlar. Ekranı altmış hertz olduğu için.
Ek Hz'de F P S'te ne diye sorarsanız oyun yüz yirmi F P S verebilir performansı ama telefonun ka-, ekran hızı altmış kare saniye, altmış bölü, altmış kare saniye bölü, o da yüz yirmi kare bölü saniyeyi destekler oyun işlemci olarak ama ekranı olmadığı için yüz yirmi hertz, o yüzden yüz yirmi F P S yok arkadaşlar. H D'de de yine girerseniz bakarsanız H D'de de altmış F P S veriyor arkadaşlar. Onu bırakalım, H D R'da bile altmış F P S veriyor. Yani cihaz cihaz olarak bayağı güçlü ama yüz yirmi F P S'i desteklemiyor. Ultra H D R'da kırk beş F P S'e düşüyor. Extreme H D R pek yakında diyor arkadaşlar. Şuradan gelelim. H D R altmış F P S lobide dursun. Şimdi arkadaşlar oyun içinde oyunun oynayışına, oyun performansına geçelim. Bir de size ambar atayım, oyun performansını görün. Ona geçmeden önce de şuradan var mı sandık mandık bir şeyler çevirelim. Ben, ben seviyorum arkadaşlar. Belki sizler de seviyorsunuzdur böyle. Geliyor. Hep günün ilkini atarım. Çok fazla para yatırmam ama hepsine günün ilkini atarım. Buralara çok fazla U C harcamışımdır. Güzel desenler de çıkartmışımdır zaten. Önceki hesabımı bilen bilir. Güzel şeyler de çıkartmışımdır. Bu araba işi sahtekarlıkta. Araba hızlanıyor hızlanıyor gidiyor. Bu, bundan ben bunu beğenmedim. Bunu sevmedim. Var mı başka? Burada ne vardı? Şunu da çevirelim. Hemen geçtiğim şöyle. Günün ilki on U C. Yani tek atarsak güzel, atmazsak da canı sağ olsun. on U C'ye artık hiçbir şey etmiyor. on U C'ye ver gitsin yapıyorum. Şuradan bir de arkadaşlar şöyle şeyler var. Bunlar dur, okula dönüş, okula dönüş bunlar. Burada bir sürü şey var. Buraya girmeyelim. Heh, buraya. yirmi bilet diyor, bir bilet. Sandıklara girelim arkadaşlar. Sandıklarda da günün ilklerini atalım hep. Bunları ben seviyorum, bunları açmayı. Benim gibi belki seven arkadaşlar vardır. Belki sevmeyen arkadaşlar vardır. Cihazda da arkadaşlar yeni cihazım diye söyledim zaten, iPhone on üç. Bayağı güzel bir cihaz. Oyunda oyun performansı güzel bir cihaz. altmış F P S olabilir ama oyun performansı güzel. yüz yirmi Hertz olsun, yüz yirmi F P S desteklesin ister miydim? Tabii ki isterdim. Ama desteklemiyor. Yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Normal gündelik kullanım olarak da bakarsanız zaten çok güzel telefon. Şarjı doya doya yetiyor. Yani bir günü doya doya yirmi dört saat oynayamıyorsunuz ama bir günü çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Onu şöyle söyleyeyim size. Buradan da günlüklerini hepsini patlatalım. Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar günlüklerinden. Özel sandıkta bir şeyimiz var mı? Şunu açalım bir kere on sekiz U C'ye, belki bir şey çıkar. Buradan da bir şey çıkmadı. Klasik sandığa geçelim. Şuradan bir günlük on sekiz U C atalım. Buradan bir şey çıkmadı. Bir de şunlarımız varmış. Şunları da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir daha yeniden diyelim. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçelim. Oyun testinde görün size.
Şuradan sesi bir tık açayım. Şimdi başladık arkadaşlar, bakalım oyunda nasılmış. Onu da siz de görün. Ya zaten bilen arkadaşlarımız biliyordur. Böyle yüz yirmi F P S, yüz kırk F P S birçok cihazdan da güzeldir. Yani adamlar yapmışlar. Çok kötü öldüm. Adamlar yapmışlar arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim size. Bakın görüyor musunuz? Oynayamayan oynattırır. Öyle bir oyun telefondur arkadaşlar bu.
Marked a location.
Şimdi başlamanın zamanı geldi. Daha ilk elimi atıyorum. Elim soğuk. Bunlar kendilerini bir şey sandılar. O yüzden A K'yi almanın vakti geldi. M dört ile bebeler, A K ile babalar oynar diyoruz. Koşuyoruz. Ya bak bombalara öleceğim. Sürekli bomba atıyor bunlar. Ben de atayım şuraya bir tane. Gelemesinler. Kimse kalmamış. Yargı dağıtıyoruz. Yargı dağıtmaya devam burada. Anan Avrupa'nın mermi bitti. bir bir değil iki iki bile vuruyoruz arkadaşlar. Bir de şu P doksan'ı kullanalım etçik. üç kişinin üstüne de koşulmaz. Ama P doksan değil, belki A K oynasaydım orada ikisini alırdım. P doksan'ı ben sevemedim ya. Bombayla bir. Şunla iki. Şunla da üç arkadaşlar. Yani yargı makinesi. Ama bomba atmayın artık. Lütfen artık bomba atmayın. Burada biri mi varmış? Yok.
Bir de arkadaşlar oyun sesi kısık olduğu için sesi ben duyamıyorum. Size gelecek kadar açtım sesi. Fazla açarsam ses benim kulağımda çok patlıyor. Size de çok fazla ses geliyor. Ben güzel duyuyorum ama size çok fazla ses. Bu rakipler bizim takımı nasıl öldürüyor bu kadar öndeyken ya? Bak izliyor musunuz? Şuradan gördüm. La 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 gördüm adamı da. Orada silah alacağız diye ölecektik. Yine canımız az çıktık. Adam zaten M yirmi dört bulmuş. Canımız çok olsa da değişecek bir şey de yokmuştu. Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok bir şey anlatmama gerek yok. Oyunculuk belli. Ya oyunculuk da var yani bu kardeşinizde bir tık. üç yıldır falan bu oyunu oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyecek bundan çok daha iyi oyunculuklar vardı de. Ben üç yıldır falan bu oyunu şu an oynamadığım oyunculuğum bu arkadaşlar. Yani belki üç beş ay oynasak bu kralım diye gezenlere mum söktürürüz yani arkadaşlar. Yani oyun bilgisi de var. Performansı bırakın. Oyun bilgisi de var arkadaşlar bu kardeşinizde. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Söylediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.